6 yazdı. Videoyu kapatıyorum. Bu sefer gerçekten söylemiştim. Chester! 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 Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başlıktan da gördüğünüz olduğunuz gibi kutu videosu çekiyoruz. Bir alkış. Bir tek ben var. Şimdi bir şey mesela kutu açıyorum. Video duruyor. O yüzden videoyu durduracağım. Kutu açacağım. Videoyu başlatacağım. Hemen bekliyorum. Arkadaşlar şu an videoya yeniden başlayalım. Olmaz sanırım. Tamam. Video kapanmıyor. Şimdi küçük kutulardan başlayalım. Savaş kutusundan. İnşallah kapanmazsınız da şey olmaz. Şimdi büyük kutudan da bir şey çıkmadı. O çıksa bir şey çıktı. Ne çıktı? Burnumla basacağım. Benim burnum çok uğurlu. El Primo çıktı. Al. Os. Tank. Tank mı? Ondan sonra şey yapabiliriz. Mega kutu açalım. Burnumla basacağım. Benim burnum çok şanslı. Abi 3 yazdı işte. Abi burun gücü ya. Şunun burnu yok ya. İnadına benim burnumla açtığım şeyler geliyor. Şimdi star hediyesi açalım. 10 tane. Bakalım ne açacak. Hayır abisi. Abi geçen videoda efsanevi çıktı. İşi güzel mi? Go to the. Arka ya bitmiş sezon kutusu açtı. 32 yazdı. Abi. Karetta. Abi. Oo! Sporcusu. Ama pek hoşuma. Oha 1000 şey verdi. Kaç tane karakter açtık. Bayağı bir karakter açtık şimdi. Haydi. Vallahi hiç maç yapmadık. Bu tam bunu da açtık. Ondan sonrasını da açtık. Bak bunu da açtık. Poco kesin. Poco, Brock, Brock. Abi bu ne ya? Kötü oldu aslında. Güzel olmadı pek. Hadi açamayalım artık. Abi yeter. Efsanevi. Spike. Bir saniye. Arkadaşlar devam edelim. Şimdi mega kutu açacağız. Burnumla basıyorum. <clears throat> Abi. Burnum bazen araba sürüyor. Bazen mega kutu açıyor. Şimdi bir daha burnumla büyük kutu açacağım. 3 4. Ya 3 yazdı.
Savaş kutusu 2 yazdı. Burnumla savaş kutusu açacağım. Belki Leon çıkar. 3 yazdığını düşünsene, sonra Leon çıkıyor. Hemen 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 hemen. Abi bak şimdi çok heyecanlı bir şey yapacağım. Abi ben neyim ya? Bak burnumla basıyorum. Gus! Ya o kadar iyi değil ki. Devam devam. Devam, bir tane daha mega açalım. Yok, bu sefer çıkmadı bir şey. Mega. Ne çıktı? Ya 5. Yeter ha. Bacağım kıtladı bu arada, osurmadım. <laughs> Abi yeter, 5'e başlayacağım ha. 7. Abi 7. Burnuma basıyorum. Ya Nita. Aga burun gücü Jesse çıkıyor ya. Ama burnum yine bir şeyler çıkarıyor. Bir daha açıyorum lan ben. 5. 9 yazsın var ya. 9 yazsın videoyu kapatıyorum. 9 yazsın videoyu kapatıyorum. Hadi bakayım sonsuza kadar video. 6. Burnumla basıyorum. Hadi bismillah. Ya Barney. Ben bir daha burnumla hareket etmeyeceğim abi. Amuda kalkıyor bazen ama. Bir tane abi vardı, ondan önce. Olsun. Burnuma basmayacağım. Ya bir çıktı şimdi. Bir sevmiyorum ki ben. Dur bakayım kaç karakterimiz oldu. Ay dükkanı tıklıyorum. 12, tamam daha yok. Çekebiliriz. Çünkü çok fazla karakter açarsak diğer videolara heyecan kalmıyor. Ya abi. Yanlışlıkla, vallahi yanlışlıkla bastım. Ya Rosa çıktı bir de git. Ya devam devam abi devam. Mega burun gücü 5 10. 9 yazsın videoyu kapatıyorum diyecektim, 6 yazdım. Bak. Ya Poco çık. Ya abi yeter. Artık güzel bir şey ver bak. Güzel bir şey verirsen 9 yazsın videoyu kapatıyorum dedikleri 2 saniye sonra 10 yazarken bizim pişmanlık.
Abi hadi bir şey ver artık. Abi. Bak ciddi söylüyorum, bir şey ver. Abi. Alçı yazdı. Hadi. Hadi. Burnumla basmayacağım. Edgar. Edgar.
I could do this if I wanted to.
Hızlı hızlı. Savaş kutusundan yana çıksın, videoyu kapatıyorum. <laughs> Videoyu kapatmamam için bahane. Mega. Abi hiç mi bir şey yazmıyor? Ama eskiden 9 yazınca çıldırıyoruz. Şimdi 11 yazıyor, çıldırmıyoruz. Biraz şaşırıyoruz ama. Her zaman 3. zıplayışında tıklayın falan diyorlardı. Onu deneyeceğiz. Bak sadece bekliyorum bak. Kendisi açılıyor galiba. Abi bu ne? Abi. Lütfen bir şey ver artık. Abi bir şey verir misin? 5. Abi lütfen ver. 5. 5. Bak o kutu. Senden ümidimi keserim bak. Cibata'ya tıkladım. Abi bir şey ver artık. Abi. Abi. Bak sinirden çatlayacağım ha. 6. Tam Stone'un gözüne tıklayacağım. Sprout, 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 Sprout. Sprout çıkardık. Mega kutu. Savaş kutusundan Leo çıksın, videoyu kapatıyorum. Videoyu kapamamak için bir bahane. 6. 6. Koltuğun gözüne tıklıyorum. Lerlavri, Lerlavri.
Play nice, everyone.
Abi ben diğer hesapta Lellavri geldiği gibi 700-800 kupa falan yapmıştım. Geceleri de uyumamıştım. Abi hadi. 9 yaz, 7 yazsın videoyu kapatıyorum abi. 6 yazsın videoyu kapatıyorum artık. 1 yazdı lan. Abi 1 yazdı. Abi 1 yazdı mega kutu. Abi niye 1 yazıyor?
5 yaz. Korktum ya oğlum. Oyun bug'a girdi diye. 6. Videoyu kapatıyorum demiştim. Abi son bir şey. Son bir şey. 6 yazsın, harbiden videoyu kapatıyorum. 6 yazsın, videoyu kapatıyorum abi. 6 yazsın, videoyu kapatıyorum. Abi. Ha, evet. Abi bir kere 7 yaz ya. 6 veya 7 yazsın, videoyu kapatacağım. O sırada 9 yaz. 1 yazsın. Şöyle yapıyorsun, iptal diyorsun, bak oldu. 6 yaz, videoyu kapatıyorum, bu sefer gerçekten söylemiştim. Chester, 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 Chester. Arkadaşlar, sizlerle bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Serinin devamı gelecek. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.